Aa.
Selamları alalım. Zeynep Hanım
Selamünaleyküm.
Selamlar alalım, selamünaleyküm.
Zeynep 23 yaşına giriyor. Bu da doğum günü soframız, doğum günü iftar soframız arkadaşlar. Ne hissediyorsun Zeynep? Hala güneş <laughs> batmadı.
Güneşin batmasını bekliyorum falan diyormuş.
Yok, o bir kenara. Ne hissediyorsun? Umarım mutlusundur. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık.
Çok mutluyum şu an ve çok heyecanlıyım bu yemekler için ve sonrası için. Her şey çok güzel olacak biliyorum. <laughs> Peki benim.
Yarın, 1 Nisan'da.
Haklıyız, kazanacağız.
<laughs> Aynen.
Sizin duygular ufaktan.
Ay çok güzel her şey. Ufaktan. <laughs> Çok güzel.
<laughs> Çok da abartmayın. <laughs> Yemek yiyeceğiz.
Müthiş.
Teşekkürler.
10 numara 5 yıldız.
10 numara. Bence de çok güzel. Ellerime sağlık. Güzel oldu.
Evet, ellerinize sağlık.
Elinize sağlık.
Hepiniz.
Ve Knorr'da teşekkürler.
<laughs> Reklam almışız.
Allah'ım.
Gidenlerden bir tek seni bana bekledi. <laughs> İyi ki doğdun Zeynep.
Zeynep.
<laughs> İyi ki doğdun Zeynep.
İyi ki doğdun Zeynep. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
Ya!
Teşekkür ederim.
<laughs> Ay dur, ben üfleyeceğim az kalsın. Evet.
Bravo, 23 oldun Miraç.
<laughs> Alalım.
Esra.
Pastamızı elimize alalım.
Olayım.
Elimize.
Direkt altına almana gerek yok. Ya kankim. Ya iyi ki doğdun.
Durun.
Love her.
Şimdi dileği diliyorum.
She's so crazy. Oh, Allah kabul etsin Allah'ım, dilediği her şeyi sen kabul et ya Rabbim.
Hep birlikte üfleyebiliriz isterseniz.
Hayır sen.
Saçma.
Hadi dileğini dile üfle. Evet.
<laughs>
<laughs> Mutlu
Soğuk kız.
Lar sana.
yıllar sana. <laughs>
Teşekkür ederim. Siz de iyi ki varsınız.
Ya rica ederim.
Soframıza yakın çekim alalım. Dostlarımıza yakın çekim alalım. Kameralara yakın çekim alalım. Kendinize iyi bakın.
Evet, bu siparişi getiren Trendyolcu abi yakın çekim alalım.
Allah da motorcudan razı olsun.
Aynen.
Hediyesini verelim.
Ben biliyorum. Ha kız.
Ne verelim? Ha.
Hediyesini vereceğiz.
Hediyesi.
Ya ben de o yok.
Benim o sırada bunu
Benim buydu hediyem falan diyormuş.
Mutlu
kesene bereket.
Benim daha kadroda.
hissediyor musun?
Ay kadroda.
Gerçekten.
Kadroda.
Şatsi.
Gift. Oh my god. Kitap.
Acaba ne?
She's so crazy.
Acaba ne?
Kanki kitap.
Heyecanlı. <laughs>
Ay bu yazıya ne? Seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun.
Aynen bu. Bunu soruyor, bunu yazayım, bu diyor.
Ne
<laughs> Dedim ki risk aldık kanka.
Zor oldum ama yaptım yani.
Sıkı paketlenmiş bu arada.
Evet.
Benim böyle şeylere sabrım yoktur.
Ben, Umutcan ve Doğan'ın hediyesi.
Parçalarım. Tamam. <laughs>
Tamam.
Ben yokum. <laughs>
Yok, Doğa'dan bahsediyorum.
Ay.
Ne?
Ay bence çok beğeneceksin ya.
<laughs> Bence de çok beğenecek.
Aklına ne geliyor, tahmin ne?
Tahminim yok.
Hadi hadi tahmin et, tahmin et, tahmin et, tahmin et, tahmin et, tahmin et, tahmin et.
Tarot mu? <laughs>
Ay, sudoku mu diyecektim ayol.
Ay bence aşırı beğeneceksin.
Sonunda Allah'ım, sonunda Bluetooth kulaklığı. Peki benim abartı seviyesi. Arkadaşlar sonunda Bluetooth kulaklığım var. Allah'ım.
Ağlıyor.
<laughs>
Ağlıyor, yakın çekim alalım. <chuckles>
Ağlıyorum. Arkadaşlar kesinize bereket.
Oha.
Güle güle kullan kanki.
Güle güle kullan.
İnşallah hep güzel şeylerdir.
Sizin güzel haberlerinizi bu kulaklıkla almak dileğiyle.
Amin.
Amin,
<laughs> Amin.
Abi
amin.
Bir taşla iki kuş.
<laughs>
ooo.
Amin.
Hemen bunu parçalayayım bir dakika.
Onu da aç evet.
<chuckles> Parçalayayım.
Hemen tak şimdi.
Kanka garantisi var da sen de öyle çok da şey yapma ya.
Tek kulağına takılı kalsın.
Kıtır kıtır yiyormuş.
O moda gireceksin artık.
Aynen şey şu değil mi?
Evet.
Hayır müsait değilim. Cuma'dan sonra yani.
Alo milletvekili.
<laughs> Oh my
Milletvekili.
Oo millet.
god.
Ama bunu açamayacağım sanırım ya.
Aa.
Açarsın açarsın.
<chuckles>
Şu çatallardan bir tanesi.
Yeterince iste.
E parçala kanka.
<laughs>
Kanka bunu da sürmek istemiyorum.
Bakayım mı? Ver.
<chuckles>
Evet ver biz bakalım.
Evet. Çünkü ben tırnaklarımda Bu arada kulaklık olduğunu bu kutudan
Ben o zaman bir. Ben o zaman bir.
Sen bir aç.
gidiyor aşk.
<laughs> <laughs> Sakin, yavaş.
Ay, çok pardon, çok pardon. Ay teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Hiç kalmadı.
Ya.
Ben teşekkür ederim doğduğun için. Teşekkürler aslında.
Teşekkür ederim.
Kanka iyi ki varsın ya vallahi.
Beni böyle bıraktığın için.
Açtı açtı.
Teşekkürler sana.
Top patladı.
İyi ki doğdun canım. Ah.
Dur sana da sarılayım kız.
Ay.
Cüz almış.
Ver şunu.
ASMR. <laughs> Ver.
Aa, okundu okundu.
Acaba iPhone'lara bağlanıyor mu?
<chuckles>
Acaba iPhone'lara bağlanıyor mu?
Kanka ben
Gün biterken herkesten ufak bir duygu düşünce alalım.
Ha.
Zeynep'in doğum gününü kutladık. Şu anda diskoda. <laughs> Şaka şaka.
<laughs>
Önümüzde arabalar var. Ne düşünüyorsunuz Zeynep Hanım? Mutlu musunuz?
çok mutluyum. <laughs> Bu kadar.
Gerçekten mutlu. Yalan yapmıyor.
Evet. Gerçekten mutluyum.
<laughs> Alttan cimciklemedim.
Yalan yapmıyor. <chuckles>
<laughs> Arkadaşlar arka koltuk team. Ne düşünüyorsunuz?
Abi çok mutluyuz biz de. Yani
<laughs>
Çok güzel değil.
Zeynep mutluysa biz de mutluyuz.
Yalandan sıkıyor ya. Abi çok mutluyum işte.
Anladın mı? O derece.
İşte kakara kikiri.
O derece kanka bak.
<chuckles> Ya.
Yeminimize Kur'an, biz bu gece çok mutluyuz.
<laughs>
O zaman kendinize iyi bakın. Yeni bir doğum gününde, yeni bir 23. yaş gününde görüşmek üzere. Sıradaki 23 kim acaba? Lütfen yorumlara yazın. <laughs>